I bölüm Çağrı. Genç tarihçi Leon, unutulmuş bir soylu ailesinin gizemli güncelerini incelemek için terk edilmiş Blackthorne Malikânesi'ne davet edilir. Malikane, yüzyıllardır kimse tarafından ziyaret edilmemiştir. Ancak yerel halk, buranın geçmişte iblislerle bağ kurmuş bir ailenin evi olduğunu fısıldamaktadır. iki Bölüm, Giriş. Leon, kasvetli bir akşamda malikaneye varır. Etrafı sarmalayan sis, ona sanki kendisini yutmaya çalışıyormuş gibi hissettirir. Koca demir kapının menteşeleri paslanmıştır. Ama kapı kendiliğinden açıldığında Leon'un kanı donar. İçeri adım attığında mum ışığında hareket eden gölgeler görür. Fakat kimse yoktur. üç Bölüm Lanetli Günceler. Leon, malikanenin derinliklerinde Blackthorne ailesinin güncelerini bulur. Sayfalar arasında gezinirken bir rahibin günlüğüne rastlar. Aile, içlerinden birini şeytana kurban vererek sonsuz güç kazanmayı vaat etti. Ancak o gece, kurban edilen ruh geri döndü ve intikam yemini etti. Leon'un elleri titrer. Çünkü tam o anda bir kapı gıcırtıyla açılır. dört Bölüm Ruhların Uyanışı. Malikanenin derinlerinden fısıltılar yükselmeye başlar. Leon bir aynaya baktığında, orada kendi yansımasını değil, öfkeli bir yüzün ona baktığını görür. Duvardaki tablolar değişmiştir. Gülümseyen yüzler solmuş ve yerini boş göz çukurlarına bırakmıştır. Bu malikanenin gerçek sahibi kimdi? Yoksa hala buradaydı mı? V bölüm Kaçış mı? Sonsuz kapanış mı? Leon kaçmak için koşmaya başlar. Ancak kapılar hareket ediyor, koridorlar uzuyor ve malikane onu bırakmak istemiyormuş gibi hissettiriyor. Sonunda kendisini eski bir mahzende bulur. Burada, bir zamanlar ruhları mühürleyen Blackthorne mührü vardır. Eğer Leon onu kırarsa, malikanenin ruhları özgür kalır. Ama belki kendisi burada sonsuza kadar hapsolur. Son bölüm, Seçim. Leon, tereddüt etmeden mührü kırar. Bir anda malikane sallanır. Çatı çöker ve bütün hayaletler birer birer parçalanarak kaybolur. Leon'un bilinci kapanırken son gördüğü şey, uzaklarda gülümseyen bir silüettir. Bir kurtuluş mu? Yoksa yeni bir lanetin başlangıcı mı?